Antakya TV'den herkese merhaba. Bir Saklı Ev Sohbetleri programında daha beraberiz. Bugün de yine tesadüf bir eğitimci dostumuz var. Geçen de bir eğitimci dostumuz vardı sevgili Cevdet Burhan Tat. Bugün sen ikinci eğitimci dostumuzsun. Sevgili Cevdet Bayram bugün konuğumuz. Kendisi İstanbul'da bir Rum okulunda sınıf öğretmeni. Birçok özelliği var. Zaman içerisinde onu neden konuk ettiğimizi daha iyi anlayacaksınız. Ama ben önce sana hoş geldin diyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Eğitim önemli bence. Muhtemelen o yüzden ikinci konukta eğitim olabilir.
Ya bir de çocukluğumdan beri bütün arkadaşlarım Cevdet hemen hemen büyük bir çoğunluğu %70'i hep eğitimci oldu. Ya nedense bizim kuşak hep öğretmen oldu. Öğretmenleri hep çok sevdim.
Benim çocukluğumda çok önemli bir meslekti çünkü. Hani önerilirdi insanlara sürekli ol diye. Bugün biraz tabii bir tartışma konusu. Çok tercih edilen meslekler arasında emin değilim ama.
Evet, seni biraz böyle izleyicilerimize tanıtmak açısından senin bir Hataylı olduğunu, aslında bir hemşerimiz olduğunu mutlaka hemen altını çizeyim. Arsuz doğumlusun, Karaağaç doğumlusun ve temel eğitimini Arsuz'da aldıktan sonra Mustafa Kemal Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği bölümünde okudun ve mezun oldun. Ve o yıllardan itibaren ta öğrenciyken, hatta belki de köyde daha çocukken sanatla, sanat eğitimiyle ve sanat uğraşısıyla beraber bir hayatına kültür, sanat girmiş oldu ve daha sonraki yıllarda yaratıcı drama girmiş oldu. Biraz kendinle ilgili şu süreci bize özetler misin?
Evet, eğer hızlıca geçecek olursam, aslında üniversiteyi bitirdiğim sürece kadar Hatay'da yaşadım.
Evet.
Üniversiteyi Hatay dışında okumayı çok istiyordum. En büyük hayallerimden biriydi. O yüzden üniversiteye biraz geç girdim. Yeteri kadar puan alamadım. Büyük şehre gitmeyi çok istiyordum. Ama şu an geriye dönüp baktığımda düşünüyorum da Hatay'da okumuş olmanın büyük avantajı var. Ve benim için kendi kişisel gelişimimde Hatay'da yaşamış olmamın, üniversitede burada okumuş olmamın benim şu anki kariyerimde bana çok büyük katkısı, çok büyük faydası oldu gerçekten.
O zaman hemen sorumu sorayım seni daha iyi tanımak adına Cevdet, ben seni çok iyi tanıyorum. Cevdet, senin kariyerden kastın, tabii ki sınıf öğretmenliği üzerinden yaptığın kariyerin dışında bir kariyerden bahsediyorsun. O da galiba sanat eğitimi ve yaratıcı drama konusunda bugüne kadar yapmış olduğun, vermiş olduğun emek. Her ikisinden de biraz böyle bahsederek hem öğretmenlik hem sanat eğitimi, ne dersin? Bize bir şeyler söyler misin o konuda?
Aslında sanatın eğitimde kullanılmasıyla ilgili çok eskilere gidecek kadar şey değiliz. Yani sanatın eğitimde kullanılması, sanatın eğitimde bir araç olarak kullanılması yeni. Bizim ülkemize de gelişi çok şeye dayanmıyor. Çok yeni bir şeye dayanmıyor. Biraz böyle şeye kadar İsmail Hakkı Baltacıoğulları ve köy enstitülerine kadar Aslında dünyada çok yeni bir alan ama gerçekten çocuğun gelişimine ve çocuğun her açıdan zihinsel, duygusal, bilişsel gelişimine müthiş katkısı olan bir eğitim aracı bu. Bende nasıl oldu bu? İşte belki Hatay'ın bendeki katkısı o. Hem onunla bağlantısını kurayım. Biz çocukken bizim köylerimizde festivaller olurdu. Yani bugün hala sürdüğünü düşünüyorum bir sürü şeyde, ilçede, köyde. O festivallere katılabilmek için böyle yarışırdık birbirimizle. Çocukluğumuzda daha sahneye çıkmanın deneyimini orada yaşadık. İşte kendi kültürümüzle ilgili skeçler yazdık, tiyatrolar oynadık, halk oyunları, şarkılar söyledik, enstrüman eğitimleri aldık. Bu bizi sanatla daha erken buluşturmaya ve arkadaş çevremizle buluşturmaya. Normalde sanat eğitiminizi tek başınıza aldığınızda biraz geride hissedersiniz ama hep beraber aldığınızda bütün sokaktaki arkadaşlarınızla o bir nevi bir oyun aracına dönüşür. İşte Hatay bende o şeyi çok hızlandırdı, o süreci hızlandırdı. Hemen akabinden üniversiteye geldiğimde de burada Mustafa Kemal Üniversitesi'nde 4 yıl boyunca üniversitenin tiyatro kulübünün kurulmasından tutun da şeye kadar o kulübün içindeki yönetmenlik, başkanlık bütün süreçleri yaşadım. Buradan Antakya TV aracılığıyla Antakya Gazetesi'ne bir gönderme yapabilir miyim hocam?
Lütfen, ben zaten sen söylemeseydin ben girecektim devreye. Benim üniversiteden gazetecilik bölümünden, İletişim Fakültesinden mezun olur olmaz hemen hemen ilk yaptığım kültür sanat haberlerinden bir tanesi senin haberindir. Senin oyununa gelmiştim ve senin oyununla ilgili senle bir röportaj yapmıştım yıllar önce. Nikah salonunda oynamıştınız. Belediye nikah salonunda bir oyun oynamıştınız ve ben onu haberleştirmiştim. Dediğim gibi yani senin o sanatla olan bağın hiç eksilmedi, artarak devam etti. Ama sen mezun olur olmaz İstanbul'a gittin. Çünkü İstanbul'da yaşamayı ve İstanbul'da yaşamayı çok istiyordun.
Daha üniversiteyi orada okumak için çok arzuluydum. Öğretmenliği orada yapayım telaşına göre ve mezun olur olmaz İstanbul'a atandım.
Bir de sevgili izleyicilerimize şunu da aktarmanı rica ediyorum. Sanat eğitiminden kastın nedir?
Aslında belki seyircilere bir şey sorabilir miyim? Kendi bizi izlerken belki durdurup da cevap verebilirsiniz bu soruya, cevabınızı. Kitap okumasanız ya da dizi izlemeseniz ya da herhangi bir film izlemeseniz ne olur? Ne kaybedersiniz? Neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Yani mesela benim annem okuma yazma bilmez. Ama mutlaka takip ettiği diziler, filmler var. Ona ihtiyaç duyuyor. Yani eğitimle de ilgili değil demek ki. İnsanın sanat alımı sadece eğitimle ilgili değil. Küçük çocuklar da mesela değil mi? Saatlerce çizgi film ya da sinema, her şeyi izleme heyecanı yaşıyorlar. Neden?
Belki de bunun nedenlerinden bir tanesi sanatın bizim ekmek kadar, su kadar ihtiyacımız olan bazı damarları, bazı ihtiyaçları gidermesinden kaynaklanıyor olabilir.
Bence gayet yerinde bir cevap. Çok teşekkür ederim. Umarım seyircilerimiz de buna yakın düşünmüşlerdir cevabı ama çok aslında basit gerçekten. İnsanın yaşarken iki temel ihtiyacı var. Biri yaşamsal ihtiyacı, o yemek içmekten bahsettiğim temel ihtiyaçları. Biri düşünsel ihtiyacı. Yani insanın zihni sürekli çalışan bir canlı olduğu için o sanat alımlama ihtiyacını hep yaşamış. Yani işte ilk insandan itibaren İşte sanatın doğuşunu hep şeyden anlatırlar ya, işte avı avlamışlar, sonra bunu nasıl avladın diye sormuşlar, üstüne postu giymiş. Aslında bakın burada başlamış sahnelemeye. İşte tam böyle kaçıyordu, ben de onu böyle aldım. Dur ben onu avlayanı oynayayım demiş. Şimdi bu kısacık yerde bir sanat tarihi anlatmaya çalışıyorum ama bence böyle olmuştur diye düşünüyorum. <laughs> Sanatın doğuşu diye.
Öyle olmuştur ama.
Aslında öyle olduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla insan aslında sadece avlanarak, yiyerek, içerek yaşam ihtiyaçlarını karşılayamamış. Temel yaşam ihtiyaçlarını karşılamış ama düşünsel yaşamı çok önemli insanın. Ve ta ilk insandan, bildiğimiz kadarıyla ilk insandan bu ihtiyaç hep büyük bir yaşamının parçası olmuş. Çocukları düşünelim mesela, yine izleyicilere sorabiliriz.
Lütfen.
Çocuklarımız mesela bırakın kendi kendine oyuncaklarla konuşur, oyuncakları birbirleriyle konuşturur. Saatlerce 3-5 nesneyle oyun oynayabilir.
Doğru.
Orada kurduğu hayal gücü, hayal dünyası aslında yine o düşünsel, insanın kendini düşünsel olarak var etmesinin bir parçası. Dolayısıyla sanat bu kadar değerli iken insan için bizim bunlardan kaçma ihtimalimiz yok. Eğitim seviyemiz ne olursa olsun, yaşımız ne olursa olsun mutlaka bir şeyi izleme ihtiyacı duyarız. Bu bizi besleyen bir şey. Tam da senin söylediğin yerden bizi besleyen bir şey.
Evet.
Şimdi ben mesela uzun bir süre sanatı alımlayan ve sanatı uygulayan bir kişi olarak onu biraz bir tarafta bırakıp sanatın eğitim ayağına taşınmasıyla ilgili bir çabaya girdim. Çünkü gördüm ki evet.
Evet, onu biraz açalım. Bu çabalar neler mesela? O çabaları bize anlatır mısın?
Mesela işte sanat yaparsınız elbette, işte dans edersiniz, şarkı söylersiniz. Sadece sanatı icra etmek oluyor ama sanatı eğitimin bir parçası haline getirmek, sanatı daha çok insanla buluşturmaya yaradığı için beni çok heyecanlandırdı. Ne yaptım bunun için? Bizim yaratıcı drama diye bir yöntemimiz, disiplinimiz var. Ben bu eğitimi ilk almaya başladığımda ülkemizde çok az bilinen, hatta anlatmak için böyle çok çırpındığımız bir şeydi. İçinde dram sözcüğü geçtiği için dram mı, çok mu acıklı şeyler yapıyorsunuz <laughs> falan diyenler de olmuştu bize. Ama aslında öyle değil. Çocuğun içindeki o oyun ve rol yapma eğilimlerini öğrenme basamaklarının içinde taşıdığımız bir yöntem, bir disiplin. Tabii ki bunu böyle şey anlatmak biraz zorlayıcı olabiliyor. Mesela istersen seninle bir uygulama yapabiliriz.
Lütfen. Duygu da belki bizimle bu oyunu beraber oynar.
Belki katılabilir. Şimdi şöyle mesela hem dramayı anlatmaya çalışacağım burada. Hem belki izleyicilerimiz de yapmak isteyebilir. Çocuklarıyla birlikte yapabilirler, bilmiyorum.
Bence isterler.
Peki. Şimdi şöyle yapacağız. Mesela biz dramada bir tanışma çalışması. Eğitimimizin amacı birbirimizle tanışmak ve kaynaşmak. Bunun için bir etkinlik düşünüyoruz ve çocuklarla uygulamaya başlıyoruz. Etkinliğimiz şöyle. İsmimizin ilk harfiyle bizi anlattığını düşündüğümüz bir sözcük buluyoruz. Ya bu bizi anlatması için bu sözcüğün bir nesne olabilir, bir sebze olabilir, bir meyve, fark etmez. %100 bizi anlatmasına gerek yok. Ama ismimizin ilk harfiyle başlaması önemli.
Evet.
Mesela düşünün biraz.
Ben düşündüm.
Aklınız var.
Beni anlatan ben bir tane değil iki tane söylemek istiyorum, olur mu?
Mesela olur.
Ben hemen oyun bozan çocuklar gibi hani iki tane söyleyeceğim hocam.
<laughs> Olur. Ama senden ricam var, şunu söyle.
Ben sincap ve samimi demek istiyorum.
Önce tamam, şimdi sıralamayı şöyle yapacağız. Sözcükleri söylüyorsun, sonra ismini söylüyorsun.
Sincap, Samimi, Sinan.
Süper. Ben söylüyorum mesela Cingöz Cevdet.
Cingöz Cevdet.
Rejiden alalım mesela bulduysa.
Duygu ne diyecek?
Duygu.
Duygusal duygu.
Bir daha, bir daha. Ben orada araya girdim.
Süper.
Ben duyamadım Duygucuğum. Bir daha tekrarlar mısın?
Duygusal duygu.
Oo, çok güzel.
Süper. Şimdi böyle başladık ya mesela bu bir etkinlik. Aslında bu etkinlik daha başladığında bizim yaratıcı zihinsel düşünmelerimiz çalışmaya başlıyor. Ama bunu sanatsal bir yere taşımak için role sokmamız gerekiyor. Mesela sen sincapı bedeninle göstersen bize.
Falan yapıyor.
Mesela süper.
<laughs>
Mesela bizim öğrencilerimizden bir tanesi adı Pelin, Portakal Pelin dedi. Portakalı canlandırır mısın dedim. Böyle yaptı. Çocuk için bu kadar. Ama bu çok yaratıcı bir şey. Bu onun portakalı çünkü. Bizim için kıymetli olan bu. İşte sanatın eğitime katılmasının önemi de bu. Çocuğun o yaratıcı alanını özgürce açıyoruz ve kısıtlamıyoruz. Doğru yok, yanlış yok, çirkin yok. Senin duyguların, senin ifaden var. O yüzden sincap öyleyse öyledir bizim için.
Peki sevgili Cevdet, küçük yaşta sanat eğitimini almış ya da eğitim yönteminde sanat kullanılmış bir çocuk, bundan sonraki gelişim evrelerinde hayatında ne tür avantajlar yaşar sence?
Şimdi çok ezber şeyler var çocukların gelişimine dair. İşte duygusal gelişimi, bilişsel gelişimi, sosyal gelişimi, düşünsel gelişimi gibi kavramlar var. Elbette aslında bu kavramların tamamına katkısı oluyor. Şimdi bizim gibi toplumlarda ebeveynler genelde şey ister. Çocuğum doktor olsun, mühendis olsun. İşte bildiğimiz işte şey kendi kariyeri açısından ileride mutlu olabileceği, ekonomik olarak mutlu olacağını düşündüğü mesleklere yönlendirmek isterler. Bu telaşı anlıyorum ebeveynden tabii ki. Ve çoğu zaman mesela çocuğu sanat eğitimi yerine mümkün mertebe işte özel derse, etüt kurslarına, dershanelere, yani sınav odaklı bir eğitim sistemimiz olduğu için sınav mekanizması gerektiren şeylere yönlendiririz. Ama halbuki sanat eğitimi alan bir çocuk, senin soruna biraz uzatarak cevap veriyorum. Az önce bahsettiğim gelişim basamaklarının tamamına katkıda bulunur.
Evet.
Çünkü bakın az önce denedik mesela, ben Cingöz Cevdet dedim. Şimdi bunu ben fiziksel bir eyleme taşıyorum. Cingöz Cevdet diyorum.
Evet.
Bu bir özgürlük alanıdır. Ben buradan mesela daireyi çalışabilirim, simetriyi çalışabilirim. Yani bir kere o yaratıcılık meselesi insanın zihnini açan bir şey olduğu için sanat eğitimi alan kişi, çocuk özellikle sanat eğitimi alan çocuk matematikle de ilgili eğer varsa eğilimi oraya da katkısı olur. Okuma tutum ve becerilerine de katkısı olur, düşünmeye de katkısı olur. O yüzden ben mutlaka keşke bizim ülkemizde daha yaygın olsa, daha da böyle bütün okullarda bütün çocukların ulaşabildiği bir eğitim, bir metot olsa drama çok isterim.
Peki sevgili Cevdet, sanat eğitimi, çocuklar üzerindeki sanat eğitimi müfredatta nasıl yer buluyor?
Şöyle az önce şey dedim ya, yani drama eğitimi keşke tüm okullarda olsa. Aslında bizim için çok sevindirici bir durum var.
98 yılından itibaren üniversitelerin eğitim fakültelerinde drama dersi zorunlu oldu. Yani aslında 98'den itibaren öğretmenlik mesleğini yapmak isteyen herkes bir şekilde dramayla tanıştı.
Evet.
Ama okullara taşımayla ilgili bir takım zorluklarımız oldu. Son 5-6 yıldır da seçmeli ders olarak var drama dersi. Bu çok sevindirici bir haber.
Çok sevindirici bence de.
Ve mesela çocukların da en çok seçtiği derslerden biri. Çok severek seçtikleri için 5.
Harika.
ve 6. sınıflarda böyle bir dersimiz var. Ama tamamına yaygın olmadığı için benim gibi bu eğitimi alanlar ya da üniversitede bu eğitimi alanlar kendi müfredatlarını oluşturuyorlar. Ya da müfredatla ilişkilendiriyorlar. Mesela o gün okul öncesinde diyelim renklerle ilgili bir çalışma varsa dramayı bir yöntem olarak kullanıp renkleri çocuklara öğretmek için öğretmen kendi müfredatını kendisi geliştiriyor.
Son olarak hani bizle paylaşmak istediğin ve izleyicilerimize vermek istediğin bir mesaj var mı?
Ben evet şunu söylemek isterim izleyicilerimize. Elbette ki çocuklarımızın matematik becerileri gelişsin isteriz, okuma yazma, okuma tutum becerileri gelişsin isteriz ama mutlaka sanat eğitimine mutlaka yönlendirmeliyiz. Elbette şey de güç yani şeyde ekonomik olarak bazen herkesi de karşılayamayacak kadar pahalı olduğu yerler oluyor ama belediyenin kursları var, işte dernekler var, sivil toplum örgütleri var. Yani aslında özellikle Antakya gibi bir yerde istenirse bulunabileceğini düşünüyorum. Yani uygun şeyleri de bulunabilir. Çünkü ben de biliyorum sanat, özellikle İstanbul'da sanat eğitiminin daha pahalı olduğunu biliyorum. Ama gerçekten İstanbul'da bile biz isteyene bir şekilde bulması için destek olduğunu, burada da olunduğunu düşünüyorum Antakya'da. O yolları zorlayın, o yollara mutlaka katkı sunun. Çünkü sanat eğitimi kişinin kendini ifade etmesini, kendi kişisel gelişimindeki becerileri geliştirmesine muazzam bir katkı sunar. Mesela 4-5 yaşında çocuk henüz üstünü giymeyi bilmiyor ama işte mühendislik eğitimi alıyor. Ya da robotik gibi, kodlama gibi şeyler. Onları küçümsemek istiyorum. Çok da saygı duyduğum alanlar. Ama önce insanın kendi kişisel becerilerini, kendi kişisel gelişimiyle ilgili tutum ve becerilerini geliştirmesi gerekiyor ki diğer yerlere daha geniş yelken açabilsin. O yüzden mutlaka sanat eğitimine yönlendirmelerini öneriyorum.
Ben de teşekkür ediyorum sana. Evet sevgili Antakya TV izleyicileri, eğitimci ve eğitimde sanat eğitim yöntemlerini, sanat eğitimini eğitim kurumlarında, eğitim alanında kullanan, içselleştiren, işleyen sevgili Cevdet Bayram'ı ağırladık ve güzel bir sohbet yaptık. Ben sana çok teşekkür lütfen.
Kapanışı acaba Sincap Sinan'la yapabilir misin?
Evet, evet ama bir sincap nasıl?
Yapmadın çünkü kaçtın ondan lütfen. Ama söyle aynen hem eylemi hem şey söyleme. Eylemi yapacaksın sonra Sincap. Aynı anda.
Sincap Sinan Peki.
Evet. Ve benim gibi mesela Cingöz Cevdet yap.
Sincap Sinan,
Cingöz Cevdet.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.